Bunu görüyorum kanka.
Telefon açılıyor, hayalim diye başlıyor. Hadi bakayım.
Ka- kaç izlenmiş?
Hayalim işte kız arkadaşım olsun. Kaç izlenmiş?
Kanka Instagram'da ben görüyordum, her yerdeydi ya vallahi Twix.
Kanka dört yüz yirmi beş K izlenmiş sadece YouTube'da bak bir de.
Onunu satayım.
Bu Instagram'da dönüyordu asıl bu.
Kanka yedi Aralık'taki video için gayet yüksek.
Başlatıyorum.
Heh.
Başlattım.
on sekizinci izleyişimizi yapalım.
Hayalim işte kız arkadaşım olsun benim bir tane. Çok mutlu olalım. İşte o beni sevsin, ben onu seveyim. Aynı evde yaşayalım. Benim...
Amına kodumun ayağı.
Vay be.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün belli
<laughs>
<laughs> Oğlum sırf şarkıyı açtın diye.
Göğüste bir hasret suçu doğasında varsa, yoksulun merhameti elinde.
Sırf şarkıyı açtın diye yaktım bu arada. <laughs> Aa güzel ama
Amına koyayım, komşu gelecek şimdi, son ses açtı.
oğlum yayında yayında fena drop var ya.
<laughs> Kanka drop'a yayın giriyor kanka.
Evet.
<laughs> Serverlar ne oldu?
<laughs> Yayın.
Girdim götüne serverlar.
<laughs> Ama bak
Ben dedim.